Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden yirmi üç Şubat Perşembe. Dün açıklanan Federal Açık Piyasa Komitesi tutanaklarında yetkililer enflasyonu yüzde iki oranına düşürme noktasında kararlılık mesajı verdi ve sıkı para politikalarına bir süre daha devam edileceği belirtildi. Peki bu karar kripto paralara nasıl yansıdı? Birlikte inceleyeceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Küresel ekonomiler enflasyon sorunuyla mücadelesine devam ediyor. A B D ekonomisi de faiz artırımlarıyla birlikte enflasyonu yenmeye çalışıyor. Fed'in dün akşam gerçekleştirdiği son toplantıdaki tutanaklarda enflasyonun yüzde iki hedefine düşene kadar faiz artırımlarına devam edileceğine yönelik ortak fikir oluşması her ne kadar sektörü baskılasa da bu baskıların çok çabuk ortadan kalktığı görüldü. Enflasyonda son üç ayda gerileme görülmesine rağmen düşüş yönünde daha da ivmelenme bekleyen Fed üyeleri risklerin aşağı yönlü olduğunun da altını çizdi. Daha önce Mart'taki yirmi beş baz puanlık faiz artışının ardından Fed'in beklemeye geçeceği görüşünde olan piyasalarda şimdi Mayıs ve Haziran'da da yirmi beş baz puanlık faiz artışı fiyatlaması var. Bunun temel nedeni olan enflasyon konusunda Fed'in de tavrı oldukça net. Dün tutanakların açıklanmasından önce gün içerisinde A B D'de ana endeksler yüzde ikileri bulan düşüşler yaşadı. Hisse piyasalarıyla paralel olarak kripto para piyasalarında da ufak çaplı geri çekilmeler yaşandı. Peki Bitcoin ve Ethereum fiyatı tutanaklar öncesi ve sonrasında nasıl fiyatlandı? Birlikte inceleyelim. Geçen haftadan bu yana kendini yirmi beş bin doların üstüne atmayı deneyen Bitcoin bu girişimlerinde başarısız oldu. İki gündür devam eden satışlarla ise ara destek noktası olarak kullanılabilecek yirmi dört bin dolar seviyesine ulaştı. Satış baskısının devam etmesi halinde varlığın yirmi iki bin sekiz yüz dolara kadar gerilemesi bekleniyordu. Fed kararının açıklanmasından hemen önce günün en düşük seviyesi olan yirmi üç bin altı yüz elli dolar seviyesinde gerileyen Bitcoin, Fed tutanaklarının açıklanmasının ardından fiyatında toparlanmalar yaşadı ve günü yirmi üç bin yedi yüz seksen sekiz dolar seviyesinde kapattı. Yeni güne yükselişle başlayan Bitcoin şu sıralarda yirmi dört bin doların üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. Bitcoin'in yirmi beş bin dolar seviyesine çıkmak için yirmi dört bin seksen beş dolarlık bölgeden kesinlikle kaçınması gerekiyor. yirmi dört bin beş yüz dolar bölgesine yaşanacak bir geri dönüş yükseliş sinyali verebilir. Uzatılmış bir rally durumunda Bitcoin muhtemelen ikinci ana direnç seviyesi olan yirmi dört bin dokuz yüz doksan iki dolar seviyesini ve yirmi beş bin dolar bölgesini test edebilir. yirmi dört bin seksen beş dolar seviyesinin altına yaşanacak bir sarkma ilk büyük destek seviyesi olan yirmi üç bin altı yüz seksen dört doları devreye sokacaktır. Varlığın ikinci destek seviyesi ise yirmi üç bin yüz yetmiş sekiz dolarda yer alıyor.
Ethereum'da dün Bitcoin'in yirmi beş bin dolar direncine benzer olarak bin yedi yüz dolar bölgesine girmekte zorlandı. bin altı yüz elli ve bin altı yüz yetmiş dolarlık destek alanının altına hareket eden Ethereum, tutanakların açıklanmasından hemen önce bin altı yüz yedi dolarlık seviyeye kadar geriledi. Tutanakların açıklanmasının ardından fiyatta toparlanmalar yaşayan Ethereum günü bin altı yüz on altı dolar bölgesinde kapattı. Yeni güne de yükselişle başlayan varlık şu sıralarda bin altı yüz altmış dolar seviyesinin üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. Ethereum fiyatının bin yedi yüz doları hedeflemesi için bin altı yüz otuz beş dolar bölgesinin altından kaçınması oldukça önemli. Birinci direnç seviyesi bin altı yüz yetmiş beş dolarda bulunan Ethereum'un ikinci direnç seviyesi ise bin yedi yüz yedi dolar bölgesinde bulunuyor. Bu seviyelere yükselmeyi başaran Ethereum için izlenecek bir sonraki seviye üçüncü direnç seviyesi olan bin yedi yüz yetmiş dokuz dolar bölgesi. Olası bir gerileme senaryosunda ise ilk destek seviyemiz bin altı yüz üç dolarda yer alırken ikinci destek seviyemiz bin beş yüz altmış üç dolar bölgesinde bulunuyor. Bu seviyelerin altına yaşanacak bir sarkma ise bin dört yüz doksan bir dolar bölgesinden üçüncü destek seviyesini devreye sokabilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte açıklanan F E D tutanaklarını ve tutanakların öncesi ve sonrasında Bitcoin ve Ethereum'un fiyat hareketlerini inceledik. Takip edilmesi gereken seviyelere göz gezdirdik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.